Edirne Valisi Yunus Sezer, Avrupa'ya açılan sınır kapılarında alınan tedbirlerle tır geçişlerinin önemli ölçüde hızlandığını belirtti. Kapıkule sınır kapısında açıklama yapan Sezer, ihracat artışıyla orantılı şekilde tır trafiğinin de yükseldiğini ifade etti. Sezer, Hamzabeyli, Kapıkule, İpsala ve Pazarkule kapılarından 10 ayda 4 milyon 400 bin araç geçti. Bunların 1 milyon 409 bini tır dedi.
Aldığımız tedbirlerle şunu söylemekte büyük fayda görüyorum. Özellikle çadırlı tırlarımızda ki bekleme süresini 74 saatten şu anda 14 saate indirmiş durumdayız. Gün içerisinde eritiyoruz. Bunlar gümrük sahası ve dışındaki araçları kapsıyorlar. Yine tır parklarında şu anda araç yoğunluğumuz çok azalmış durumda.
Kapıkule'de saatlik tır geçiş sayısının 96'ya ulaştığını belirten Sezer, bunun son 15 yılın en iyi dönemi olduğunu vurguladı.
Bir rekor kırdık. 90 saatlik 96'ya çıktık tırın geçişinde. Bu da şu ana kadarki Kapıkule'deki tarihi rekor. Buradan hem kendi gümrük personelimize, yolda tedbir alan ve gümrükte çalışan emniyet personelimize, jandarmamıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve hasreten de burada Bulgaristan tarafına da dost kardeş ülke, birçok krizi beraber yönetiyoruz burada. Onların da almış olduğu tedbirlere, göstermiş oldukları hassasiyete teşekkür ediyoruz.